Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Star oynuyorum. Ultisi kendi kendine dolan bir oyuncu aldım. Adı değişik bir şeydi. Bir robottur. Ben bilmiyorum, daha yeni oynadığım için. Uf uf, ölüyoruz ölüyoruz. Beni vuramazsın. Aa, vurdu. Ah, hayır. Normalde iyi oynuyor. 800'ler dedi, ne kupa kastım. Çok hızlı ölüyorum. Daha zaten yeni yükle. Bir hafta oldu yani. Görüyorsunuz arkadaşlar, ultisi kendi kendine doluyor. Bir de ikili ateş ediyor. Size şimdi karakterlerimi de göstereceğim bu maç bitse. Biz kazandık. Koltuğum 12 rütbe. 12'de 13'te. Bir bakalım yine de. Barbar Kral da var. Bir de yanında bul. Koltuğum 12 rütbe, evet. Neyle oynasak? Jesse ile oynayalım. Arkadaş eklenebiliyor mu? Yok. Bir dakika arkadaşlar. Azdır 20. Neyse şey yapalım bari. Tek. Sizin için tek açtım. Normalde kötü oynuyorum ama siz varsınız diye şey yaptım. Kolay. Size arkadaşlar taktik göstereceğim. Bunun ultisi kendi kendine. Şimdi herkes kendini birdenbire öldürüyor ondan. Şimdi gaz bulutları geldi. Hop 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 hop, bırak bırak bırak. Aa, öldük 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 abi, öldük. Arkadaşım sen orada kal. Gördüğün zaman ateş et.
Keşke seni oraya atmasaydım, yürü. Gelmiyor bu. Şş, gel gel buraya gel. Ah. Onlar ne ya? Enerji içecek. Bu enerji içeceği. Ya neyse, birinciydik. İkinciyiz. O da iyidir.
Time to get constructive.
Sizin için Rosa ile oynayacağım. Tek aslında kolaydır. Değişik geliyor bana biraz. Çiftli daha iyidir ama sizin için arkadaşlar çiftli yapacağım. Ay yani tekli. Onu ben alayım istiyorsan. Onları da ben alayım. Thank you. Gel sen gel. Gel. Onu da ben alıyorum hadi. Yürü yürü git. Gel buraya Rosa gel. Uf Rosa Rosa yapma Rosa. Ha gerçi biz öldürdük.
Tree and leaf.
Gel. Ultimi sana kullanacağım. Gel. Kaçtır sen? 800. Affedersiniz arkadaşlar. Vay. Bir maç daha öyle. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone, like ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Neyle oynayalım? Colt'la oynayayım sizin için. Heh, tamam. Uf, çok uzak. Çok uzak. Ha Ozan AFK.
Hayır, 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 hayır. Tüh. El Primo çok güçlü. Affedersiniz arkadaşlar. Tamam, 3 azdır zaten. Ben şimdi size neyle geleceğim? Rosa'yla. Güzel bir şeydir. Neyse, şey açayım ben. Çiftli açtım. Gel. Ne almış? Dalgıç kıyafeti gibi bir şeydir. Sonra zaten ben burada pusayım. Vay, 1000 puan zarar veriyor. Ya ona, aa, El Primo ile bana vurdu. Bu ne? Ha, bu hızlı can dolduruyor. 1000 puan gidiyor. Aa, kazandık. Vay, tamam, biz alırız hepsini. Biz burada pusalım.
O senin dayın zaten. Arkadaşlar birazcık burnum akıyor. Özür dilerim. El Primo. Hayır. Easy'sin. Kolaydır.
Darling. Botany for the win. Pedal to the metal.
Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu da söyleyeyim. Size arkadaşlar bir taktik göstereceğim. Mesela iyi birisi varsa abone yaparsanız yani diyorsunuz ki arkadaş olalım. Bir de maçın sonunda teke tek kalsa. Uf, kol. O ne biçim koltuğu? Gelmiyor buraya, gelmiyor. Gel. Kedi gibi aynı. Burada bir kişi vardı. Da gelsin hadi hadi. Uy. Bu ne?
Ready for composting.
Hayal nedir öyle yani? Vay, yine kazan. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.